Şu an hastane kavşağında 3 aracın karıştığı trafik kazasındayız. Şu an gördüğünüz gibi bir otomobil, bir jip, bir de kamyon. Şu an hemen hastanenin tam karşısında bulunan Gelibolu Keşan Karayolu üzerinde çarpıştılar. Yaklaşık bir 5 dakika, 10 dakika kadar önce 3 aracın karıştığı bir yaralamalı trafik kazası meydana geldi. Şu an bildiğimiz bilgilere göre bir ağır yaralı var. O da hemen buradan hastaneye kaldırıldı ambulansla beraber. Yine diğer sürücülerin durumunun nispeten daha iyi olduğunu biliyoruz. Ama dediğimiz gibi şu an 3 araç Keşan Devlet Hastanesi'nde hemen önünde daha doğrusu bulunan karayolunda Keşan Gelibolu Karayolu arasında birbirine girdi. Dediğimiz gibi bir kamyon, bir jip, bir de binek otomobil var. Aynı zamanda yakıt kokusu da sindi bölgeye. Araçlarda özellikle bu aracın durumu gayet içler acısı. İçinde sürücüsüne ait ayakkabı halen bulunuyor. Ama dediğimiz gibi az önce Keşan Devlet Hastanesi'ne yaralılar kaldırıldı. Orada tedavi altındalar şu an. Evet, diğer taraftan da trafik Çanakkale istikametine doğru gelen trafik şu an buradan yan yoldan veriliyor. Hemen arkasından da kazanın olduğu yol şu an trafiğe kapalı. Araçlar birazdan çekicilerle beraber bölgeden kaldırılacak. O zamana kadar yol ekipler tarafından kapatıldı. Şu anda da görüntülerde görüyorsunuz. Bir kamyon, bir jip, bir de otomobilin karıştı. 3 aracın birbirine girdiği trafik kazasında hemen Keşan Devlet Hastanesi'nin önünde bulunan Çanakkale Keşan Gelibolu arasında yolda şu an meydana geldi kaza.
Şu an edindiğimiz bilgilere göre bir ağır yaralı var. Diğer araçların sürücüleri henüz bilmiyoruz durumlarını ama onların hayat tehlikesi olmadığı dair bilgiler geldi. Ama dediğimiz gibi bir aracın sürücüsü ağır yaralı Keşan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Şu yolun ortasında. Bu demiş ki hastaneye buradan mı gireyim oradan mı gireyim derken ortadaki araç duruyor. Şu ortadaki duruyor. Ondan sonra bu da onu görünce yavaşlamış, tırcı duramamış.
Evet, ara ara bilgiler geliyor. Bir kararsızlık sonucunda hastane kavşağı girişi sırasında bir aracın tereddüt etmesinin hemen ardından şu an araçların arasındayız. Dediğimiz gibi bir jip, bir kamyon, bir süt tırı ve bir de otomobil var. Evet, birazdan oradan araçlar oldukları bölgeden kaldırılacaklar. Ancak o zamana kadar yine söylüyorum, eğer Çanakkale yönüne yolculuk edecekseniz şu an Çanakkale yönü trafiğe kapalı. Oradaki trafik hemen yandan hastanenin kavşağından veriliyor. Şu an bu yol kaza sebebiyle kapalı. Yine bu yolda temizlik çalışmaları yapılacak. Dediğimiz gibi yolda bir yakıt kokusu hakim. Yine burada herhangi bir tehlikeye mal vermemek adına bölgenin temizlenmesi gerekiyor. Yine o zamana kadar yol kapalı kalacak. Şu anda bir kişinin, araçlarda bulunan bir kişinin hayat tehlikesinin olduğu yönde son bilgilerimiz var.
Yine diğer araç sürücüleri de aynı şekilde hemen yan tarafta bulunan Keşan Devlet Hastanesi'ne gelen ambulanslarla birlikte kaldırıldılar. Dediğimiz gibi tekrar bilgiler geldikçe güncellemeler yapacağız. Ancak o zamana kadar yaralılara burada acil şifalar diliyoruz. Dediğimiz gibi bir tır var, bir jip var ve bir de otomobili var. O çok büyük bir hasar almış arkasından. Az önce konuşurken biz de duyduk. Bir tereddüt sırasında kaza meydana geliyor. O da şu an sonucu bu şekilde oluyor. Evet, o zamana kadar.
Tamam, buradan müsaade edin bize.
Evet, burada ekiplerin rahat çalışması adına. Evet, gelişmelerle yine tekrar karşınızda olacağız. Yaralıları buradan acil şifalar diyoruz tekrar.